Herkese merhaba. Hazır havalar soğumuşken, böyle birazcık da hastalıklar kapımızı çalmaya başlamışken hem hastalıkları önleyici hem de kışa çok yakışacak ıhlamur çayını farklı bir şekilde diğer bitkilerle kombinleyerek çok güzel bir kış çayı yapacağız. Siz de elinizdeki olan malzemelerle elbette destekleyebilir ve çeşitlendirebilirsiniz. Benim kullanacağım ana malzememiz ıhlamur olacak. Hibiskus çiçeği kullanacağız. Karanfil ve tarçın, biraz limon ve en son kısmında da bal kullanacağız. Çayımızı nasıl yapacağız? Hemen tarifini vereyim. Evet, demliğimize suyumuzu alacağız. Ee, kaynatacağız. Fokur fokur kaynayacak. Yalnız şöyle bir yanlış bildiğimiz bilgi var ki ıhlamuru kaynatarak demlemiyoruz. Yani kaynatma yöntemiyle demlemiyoruz. Ka- su kaynadıktan sonra ıhlamuru atıp bekleteceğiz. O şekilde demleyeceğiz. Ve tekrar tekrar kaynatıp ısıtmak da ıhlamuru artık toksitleştiriyor. O yüzden de e, ıhlamuru demleme yöntemiyle içeceğimiz kadar demleyeceğiz. Taze taze bitirmiş olacağız. Şimdi suyumuz bu şekilde kaynadıktan sonrası bir küçük göze alacağız suyumuzu. Birazcık böyle o fokurdama olaylarını bitireceğiz. Gördüğünüz üzere böyle yoğun bir kaynama yok. İlk önce ben içerisine limonumu atacağım. Böyle aşamalı gideceğiz. Böyle bir otuz saniye kadar böyle limonumuz içerisinde bekleyecek. otuz saniye sonrası tarçınımızı ve karanfillerimizi atacağız. Ve bir dakikada bu şekilde bekleteceğiz. Şimdi size şunu da söyleyeyim. Bakın ocağımın alt kısmı bu kadar açık, böyle çok kısık bir şekilde su gördüğünüz üzere kaynamıyor. Yani bir fokurdama yok. Suyumuzun bu ayarda olması çok önemli. Ve hemen e, ıhlamurlarımızı ekleyeceğiz. Evet, ıhlamurumuzu ekledikten sonrası sekiz dakika kadar demlenmeye bırakacağız. Son olarak da böyle bir iki dakika sonrasında, çünkü hibiskus çiçeğinin, e, beş dakika sonra, yani demlenme süresi beş dakika. beş dakikadan sonra acı bir tat veriyor. sekiz dakikada ıhlamuru demleyeceğimize göre bir üç dakika biraz böyle aşamalı gittiğimiz bir çay ama tadı efsane oluyor. Bir üç dakika sonrası da hibiskus çiçeğimizi Ekleme yapacağız. Şöyle içerisine atalım ve demlemeye bırakalım. Evet, çayım demlendi. Çok güzel de bir renk aldı hibiskus çiçeği sayesinde. Şöyle döküyorum hemen. Evet, ben içeceğim kadarını taze taze, e, yaptım. Size de tavsiyem dediğim gibi tekrardan üzerine su koyup kaynatmanız artık size bir faydası olmayacak. O yüzden de içeceğiniz kadarını taze taze yapıp tüketin lütfen. İsterseniz ve dilerseniz içerisine bal da ilave edebilirsiniz. Biraz ılıdıktan sonrası. Ben severek tüketiyorum. Kışa çok yakışan bir çay ve gerçekten de gribal enfeksiyonlarda da hastalık öncesinde de vücudunuzda bir direnç, bağışıklık sisteminizi güçlendirecek bir alternatif oldu. Videomu kapatmadan önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.